Bir de tersten yapalım. Hemen ardına bir daha. Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir simülatör oyunuyla karşınızdayım. Evet, şu anda karşınızdaki oyun Car Simulator M beş ve C altmış üç arkadaşlar. Şu anda iki tane araba modelimiz var. Bildiğiniz üzere biri B M W, bir tanesi Mercedes, Mercedes arkadaşlar. Şimdi ikisini modifiye edeceğiz. E, paramızın yettiği kadar arkadaşlar tasarlayacağız arabayı. Sonrasında iki arabayla birlikte yollara çıkacağız. Hadi bakalım. Öncelikle Mercedes C altmış üçe bir bakalım. Bakalım arabanın rengine falan işte kafamıza göre bir şeyler ayarlayalım. Arabamızın rengi hangisi olur? Hangisi yakışır bir bakalım şöylelikle. Bence bu arabaya beyaz daha çok yakışıyor arkadaşlar. Kim ne derse desin. Jantlarımıza bakalım. Şöyle. Evet. Büyük jant olsa daha iyi olacak. Bence bu jant iyi arkadaşlar. Gayet güzel. Bence uyum sağladı. Film olsun mu arabada? Siyah tonlarda olabilir. Tamam, şu anda gayet iyi. Arabanın yüksekliği iyi mi? Biraz aşağı indirelim. Tamam, şu anda bu da iyi. Kapımız iyi. Tamam, şu anda arabamız iyi arkadaşlar. C altmış üçümüz tamam. Sırada M beşimiz var. M beşimize bakalım. Hangi renk daha çok yakışır ki? Hadi bu da kırmızı olsun arkadaşlar. Bu arabaya da kırmızı gidiyor. Ama jantımız bir tek, bir tık sanki kötü gibi. Jantlarımızı şöyle bir bakalım. Bak bu güzelmiş. Üçüncü sıradaki güzel. Aklımızda o kalsın şimdilik. Siyah da güzel gitti ama e, sanki o daha iyiydi arkadaşlar. Şu an geçiyorum. Üçüncü sıradaki jantımız iyi arkadaşlar. Evet. Tamam. Bu arabamız da tamam. Yüksekliğini de ayarlayalım. Şu anda gayet iyi. Haydi başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iki tane aracımız var. Alacağız. Şehir içinde gezeceğiz. Bir tanesi kırmızı B M W M beş. <coughs> Şöyle kapımızı da açayım arkadaşlar. Öyle göstereyim sizlere. Bir tanesi de Mercedes C altmış üç. Şöyle içerisini göstereyim. Yani neredeyse birebir orijinal tasarlanmış gibi. Sadece lisans yok arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim yani. <laughs> Oyun gayet iyi. Önce B M W ile başlayacağım. Arabamıza oturdum.
İç tasarım böyle arkadaşlar. Kapımızı kapatalım ve yolculuk başlasın. Bu arada trafiği yoğun seçtim. Bayağı yoğun seçtim arkadaşlar. Gerçekten trafik bayağı yoğunmuş. Neyse soldan ben basayım. Basayım gideyim arkadaşlar. Oyunumuzun amacı bu arkadaşlar. Bir nevi araba simülatörü. Kafamıza göre gezeceğiz şehir içerisinde. Ee, bazı görevler var. Bu görevlerden bir tanesi de manitayı alıp gezdirmek gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi verilen adrese gideceğiz. Kız arkadaşımızı alıp gezdireceğiz arkadaşlar. Oyunun grafikleri falan da gayet güzel. Buradan sola döneceğiz. Gördüğünüz üzere bizi karşıda bekliyorlar. Evet, şu anda arkadaşlarımızı alıyoruz ve gezmeye gidiyoruz. Şöyle arabanın içerisinden de göstereyim sizlere. Ha, oyunda fazla bir görev yok. Tek tük görevlerimiz var arkadaşlar. Şöyle bir U dönüş yapıp ilk görevimizi tamamlayalım arkadaşlar.
İlk görev tamam. Şimdi araç içerisinde müzik de açabiliyoruz dilersek arkadaşlar ama e, tabii ki bu telife gireceği için açmak istemiyorum şu an için. Şöyle arabamızdan bir inelim bakalım. Hayırdır kardeşim, buyur. Buyur, sol şerit var, geçebilirsiniz. Bak boş. Sol şeritten geçebilirsin. Neyi bekliyorsun kardeşim? Evet, B M W M beşimiz böyle. Araba güzel modellenmiş. Bence hiçbir sorun yok. Gayet güzel. Beğendim arkadaşlar. Hadi sıra C altmış üçümüze geldi. C altmış üçü alalım arkadaşlar. Biraz da onda turlayalım. Önce arabamıza benzin alalım. Bu aracımız benzinli olsun, kalsın. Full'e yakın ama yine de fullleyelim. Buradan da benzinimizi alacağız. Evet, benzinimiz fullendi. Şuradan uçmadan da olmaz ama ya. Of be. Bence oyunun tek eksiği arkadaşlar vites olmaması. Yani burada manuel vites ayarlanıyordur belki de şu an için görmedim. Belki oyun menüsünde vardır. Bilmiyorum, yani görmedim arkadaşlar. Ee, şimdi aracımızdan inelim. C altmış üçümüze binelim bakalım. O aracımız nasılmış. Evet, bu da fena be. on numara duruyor. Evet, araç içerisi gay-, gayet güzel. İyi modellenmiş. on numara arkadaşlar. Az önceki görevimizi bunları yapalım. Sol şeritten girelim.
Yine arkadaşlarımızı alacağız. İstenilen yere bırakacağız arkadaşlar. Bu kez bir arkadaşımız var. Ters şeritte olduğum için hata bende arkadaşım. Çok çok özür diliyorum. Böyle sağ şeride geçelim hemen. Gece, geceyi de görmüş olduk arkadaşlar. Akşam karanlığında da böyle. Daha da kararacak tabii hava birazdan. Bu görevimiz de başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Şehir içi sürüş keyfimiz de böyle. Şimdi B M W'mizin yanına gidelim. İki arabamıza poz verelim biraz. Tabii ki bundan önce bir benzinimi yine fullleyeceğim ben arkadaşlar. Benzinimiz fullendi. Operasyon tamamlandı arkadaşlar. Bir de bu arabayla uçacağım. Bakalım nasıl uçacağız. Ve nice. Sonu kötü oldu ama.
Of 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 of. Ne atlayış be. Bir de tersten yapalım. Hemen ardına bir daha. on numara atlayış oldu. on numara. Çok yakın park ettim. Evet. Ki aracımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu oyunumuz da böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu oyunun serisini daha fazla istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yazmayı ve kanalımdaki videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.